Herkese merhabalar diliyorum. Bugün ilişkilerle alakalı şunu belirtmek istedim. Karşı tarafa gereğinden fazla değer vermek, kendinizden ödün verecek davranışlar içerisine girmek, onun size daha iyi davranacağı ya da daha fazla değer vereceği anlamına gelmez. Tam tersi bu durum karşı tarafın sizden kaçmasına sebebiyet vereceği gibi bilinçaltı düzeyde sizin kendinizi değersiz hissettiğiniz mesajı gidecektir ve onun sizden kaçmasına, onun sizden soğumasına sebep verecektir. O yüzden lütfen evrende her şeyin bir denge üzerine ilerlediğini unutmamanız gerekiyor. Hiç kimse sizden aşağıda değil, hiç kimse sizden daha değerli de değil arkadaşlar. Konuya bu açıdan bakacak olursak, öncelikle siz kendinize sevgi, saygı duyup kendinize değer vermeniz gerektiğini unutmamanız gerekir ve sizden yayılan frekans neyse karşı tarafta bunun üzerine hareketler içerisine gireceği için size de aynen bu şekilde yansıtacaktır. Siz kendinizi sevdiğinizde, saydığınızda karşı taraftan da beklediğiniz davranışlar gelecektir. İyi akşamlar.